Ahri var çünkü. Çok coin flip. Abi elim ayağım titriyor. Hiç ısınmadım. İnsan ısındırıp girer değil mi? İnsan bir yarım saat öncesinden bir elini ısındırır. Bir yemek yer. Bir şeyler yapar. Kalktığı gibi direkt turnuvaya girmez değil mi? Mental sağlığım ya. Çek abi, Ahri vardı. Abi troll destesinden bahsediyor. I don't play trolls because I think it is coin flip deck. Now meta. This meta. Olur gibi İngilizce. Şimdi bir saniye, tamam, odaklanmam. I will be focus. Odaklanmam abi şu an yayın. Öyle mi, Barbie yayında mı? İyi, Barbie'nin yayın açması güzel ya. Eyvallah Ninja. Şey, ben offline'a geçtiğimde Barbie'ye geçersin falan. Bir de tuttum, Ahri tuttum. Chat ikisine izin verin. Bu desteği korumam lazım. İki ismini tutacağım. Tamam, böyleyim. Ha, it is timeline bro. Timeline deck.
Açık hava gibisi yok.
Teemo çekmiş her zamanki play. Peki. Ciddi misin oha?
Keşfe çıkıyorum.
Double Tnari'ye. Sarar.
Sana tutsana.
Aşırı sarar. Bu insan daha mantıklı, double 4 tanesini geldi abi. Damla düşünüyorum. Abi birim bitti. Ünitelerim kalmadı. Bu adam şey miydi ya? Hangi? Bir mangada var sanırım. Leşbi yayında mı? Abi hayır, Leşbi'nin yayına bir göz atmam lazım. Ne götürmüş Leşbi acaba? Şuradan hafiften bir bakayım. Ama ne yapıyorum ya? Ne bakacağım?
Etrafımızda orman.
Bunu yapsam daha iyi değil mi? Şu. Yok. Damacı bloklar kafayı sıyırırım. Tam bunu yapacağım. Ama bunun iki canı... Ah be. Bu iki canı kaybetmesi çok sıkıntı. Aleykümselam Buğra, hoş geldin. Bunun iki canı tekrar kaybetmesi çok sıkıntı olacak da yapacak bir şey yok. Geri göndermem lazım. Kesinlikle geri göndermem lazım. Böyleyim. 8 hasar yiyecektir burada. Ha, yemiyor. Yani bunun olacağını biliyordum. O yüzden bu var. Yapmalı mıyım? Yapmalıyım değil mi? Ama ya keserse 4 canı var, kesemezse iki tane göndermem var. Peki şunu yaparsam daha iyi değil mi? Bunu yapıp geçebilirim düşündüğümde de. Boş bırakabilirim. Direkt paslayabilirim. Ya yap gitsin değil mi?
Ver. Hem iki hasar daha fazla vuracağım. Hem Ahri 3 canı kalacak. Hem bir birimini keseceğim. Güzel gibi.
Yavaş.
Bunu direkt geri alabilirdim. O da bir argümandı ama yapmadım. Bilmiyorum. Burası yaptığım play tartışılabilir. Recall alsam belki. Daha iyi. Neyse. Mantar çekiyorum. Bunun yerine. Sarar. Boon. Where is my boon? Hop. 2, 3, 4. Ataklayamaz. Barbie'yle karşılaşsak ne yapacağız? Barbie'yle karşılaşırsak bilmiyorum. Garip olur. Pas. Ne yapıyor? Zed'de ataklayacak. Teemo'yu bırak. Aynen, Teemo'yu ataklamayacak. Bunu bloklayacağım. Geri alacağım. Bir tanesini blokladım. Geri aldım. Draw baby. Aynen öyle. Draw baby. Ay. Oğlum uykuluyken maç giriyorum ya. Mental GG. Hop oynadık. İki tane ahri, yani üç tane ahri çektim, garip. Ama sarar. Şey lazım şu an. Sen kaç çıksın? O 6 manalık, 6 manalık o ne Saynen? Aynen Saynen. Saynen. Abi Saynen lazım. Evin dönüşü mana tutsam neye mana tutabilirim? Bir şey mana tutamıyorum değil mi? Sonuçta Homecoming'e her zaman mana var. Termo atarsa çığlık atarım. Termosu vardı bu rakipte.
İki adım.
Bunu da yapacağım. Atak abi. Bir yere Münih'in inersem termo falan atar. Çok sıkıntı olur. Yani geri almam gerekir. 4'e 4 bir Ahri'yi 2'ye 2'ye düşürmek istemiyorum şu an. İyi iyi, maç güzel gidiyor. Sardı. De normal abi, ben Master'ım, çocuk Cenk Meydanı'ndan girmiş. Aga be, ne yapıyor? Kardeşim ya. Adam 3 mana neyi discard ettim göremiyorum değil mi? Ah be abi. Ah be abi, desten çok kötü be hocam. Ne discard etti? Şu Get Excited neyi yok ediyor? Gözükmüyor değil mi? Aa, yok olduğu için. Gördünüz mü chat? Chat baksanıza, ZT Excited neyi discard etti? Biliyor musunuz? Gördünüz mü? Klip alıp bakın, bakın diyeceğim de. Ayıp olacak. Bunu indim. Şu ikisinden birisini inmek istiyorum. Ne yaparım? Bunu ineyim. Aynen.
Dikkat et, alın seni tüketmesin.
Chat dikkat edin böyle şeylere ya.
Tüketmesini isteyen çok.
Lazımsınız. Koç gibi bir şey oluyorsunuz şu an siz. Board. Nice. Sarar. Ama level up'lı değil. Hop rehberden 2'ye 1 unlucky ya. Unlucky değil aslında. Bunun gelme ihtimali daha yüksek. Sonuçta bir tane Teemo'su var.
Bard. Evet, neden olmasın. Bart'ın bize koyamayacak ki mesela. Aga şimdi turnuva kuralları geriye araştırıp timeout atmadığın için diskalifiye olmadan korkuyorum. Yo, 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 yok öyle bir şey. Oğlum Nunu banlı bu arada ya. Aklıma geldi. Acaba şu an bir şey yazmaya çalışıyor mudur? Böyle hep bırakacağım. Abi aslında şu an homecoming atmam lazım ama kesin play deneyecektir. Kesin deneyecektir ya. Kesin deneyecektir. Şöyle yapsam daha mı iyi olur? Yo.
Bir ok daha nedir ki?
Böyle bıraksam daha mı iyi olur? Şöyle bunu yapmam lazım sanırım, değil mi? Evet. Dedi bu şekilde feda etmek istemez. Bir şey yapmak ister. Keşke bunu inseydim bunun yerine. Evet, bunu inmem gerekiyordu. Misplay attım. Ama Bard inmem gerekiyordu. Ama bunu gece tarif etmem gerekiyor. Of. Sıkıntı. Abi şu an Nunu'dan vicdan azabı çekiyorum bu arada. Ya bir şey yazıyorsa falan diye. Neyse bu saatte gelmez ama. Kankam dur ya, düşünüyorum. Neyse bir tane daha atarsın susturacağım.
Kendi kalp atışını duyuyor musun? Ben duyuyorum.
Ben duyuyorum. Bu mantıklı değil mi? Her şey yönden mantıklı yani. Bunu kesiyorum, bunu kesiyorum. Tamam. Buna bir şey yapması lazım. Adam iki tane birimini kesiyorum. İki tane şampiyonu kesiyorum. Barbie, Azir, Irelia, Ahri, Bard ve Fizriven abi. Sıkıntı ya. Onları da götürmezsin. Şimdi adam geri alıyor. Homecoming atmanın manası var mı? Yok. Çünkü Homecoming atarsam Timbosu hayatta kalacak. Ama bunun da hayatta kalmasını isterdim de yapacak bir şey yok ya. Peki bunu yaparsam Zed'in şeyi yanacak değil mi? Yani desteğe karışmayacak. Ya bu kadar önemsiz bir şekilde atamam onu. Ama paslıyorum burayı. Abi Zed'i böyle kullanmak çok mantıksız ki. Niye ikinci Zed'in? Abi çünkü oyunu bilmiyorum. Ben ona karşı kazanırım.
Dikkat et, avın seni tüketmesin Ahri.
Bard'ı geri alacağım. Abi Azir Irelia
Tüketmesini isteyen çok.
Fizren götürmezsin ya. Bilmiyorum hani Fizren ne kadar götürmek ne kadar mantıklı. Bilmiyorum.
Sessizliği boz.
Sessizliği boz bir saniye. 2 3 tamam, sen de sonuncuda level atlıyorsun. Şunu yaparsam maç bitebilir. Bunu yaparsam maç biter değil mi?
Yasını tut.
Bitmeme ihtimali var ama çok korkutur beni.
Sessiz.
Ah be abi, denemek zorundayım.
Ormanın hiddeti.
Deneyeceğim. Deny geldiği için bunu deneyeceğim. Sonuçta rakibin 3 tane kartı var. Evet. Sen ne veriyorsun bana? Baş veriyorsun. Şey de atabilirim. Altı kart da atabilirim. Atak abi. Evet, No Fire var, bir de şu altı manalık şey kartı var. Doğanın kudreti falan var. Rakip iki tane play atması lazım aynen. Yapma Bebo geldiği için bunu yapacaktım. Yani Yapma Bebo gelmeseydi bunu yapmazdım. Bu hata yapmazdım. Tamam. Daha iyi oynayan söz taşlarım da vardı. Güzel oldu. Diyeceğim.
Doğalı bu.
Time Dance çok sıkıntı aga. Niyet ettim kötü çekmemeye deyip tıklıyorum. Oldu kardeşim. Kazanırsam oğlum hepinize nasıl su vereyim? Nasıl bir kazanamam. Hem o havuz bu arada şey değil. Birinci olanı değil. Time Dance tuttum, mükemmel. Çok oyun sonu o yüzden aslında çok oyun sonu değil düşündüğümde. Eş için bir tane artı şok tutabilirim. Attım bundan. Bunu da attım. Yaptım hadi hayırlısı diyerek tıkladım. Aga o topa girme. Sık gelenlere ederim. Yani herkese etmem. Mesela bir sürü gelmeyen insan var. Onlara etmem de sık gelen insanlara ederim. Mesela sana ederim eğer kazanırsam. Ya öyle yani. Buraya ederim. Burak aboneliğim bitmiş kardeşim. Onu da iyi gördüm. Ha. Şş. Burak aboneliğim bitmiş. Kime basıyorsun Prime'ı? Yanlış bir şey yapıyorum. Belki aboneliği vardır bu arada. Ayıp etmiş olabilirim. Aynen aboneliği var. Ups, ayıp ettik. Pardon ya. Daha dün abone oldu. Salağım bak. Değil mi? Benim hatam. <laughs> Burayleşme. Bastı soru.
O yumurta kımıldadı mı?
Oğlum elim çok kötü. Double time nice. Üçüncüsü gelmezse sorun yok. Randall Bey ve 5.
Tüm dünya tek oka bağlı.
Tüm dünya tek oka bağlı. Troll Champ gelmez abi. Troll Champ oynamıyor değil mi? Mesela bir şey yapmak lazım. Rakibin destesinin fotoğrafını çekmek falan lazım. Tam bunu atıyorsa sorun yok. Rakibin destesinin fotoğrafını çekeyim ya. Çünkü unutuyorum. Kesinlikle unutuyorum.
Buradan çıkmayalım. Nice. Abi suratsız gezineyle oynamayacağım. Farklı suratsız. Şu an değil. Not now baby. Emre Reis, bu turnuvaya herkes katılabiliyor mu? Yok kanka, bu turnuvaya herkes katılır mı? Bu turnuvaya şeyler katılıyor. Master ilk 700, bir de sezonluk turnuvadan gelen birkaç insan. Birkaç değil aslında. 300 küsur insan. Herkes katılamıyor. Dediğim şartlardan ikisinden birisini sağlaman gerekiyor. Snapper Kevin gibi destler oynardık oyunun. Evet ya, ilk oyun ilk çıktığı zaman ben de böyle şeyler oynuyordum da. Sonra meta diye bir şey olduğunu öğrendim ve ele dok olmaya başladım. Öyle. İlk maç, ilk maç. 1-0 şu an. Aleykümselam.
Duydun mu?
İlk maç bu adama karşı. Daha önceki maçı kazandım. Ya daha doğrusu şöyle. Şey, ilk maç derken anladınız işte. Anlamışsındır ya. Çok açıklamayacağım. Cenk Meydan'ın nişanlarıyla katılabiliyorum. Evet işte ya Cenk Meydan'ın nişanlarıyla ya da Master ilk 700. Her hafta sonu Cenk Meydanı'na zaman ayırmışsan yine katılabiliyorsun ama bunun harici katılamıyorsun. Adam iyi değil ya. Adam Cenk Meydan'a katıldı muhtemelen. Hani ayıp olmasın. Adam iyi oynamıyor.
Asıl hükümdarı kış.
Burada bunu oynamak zorundayım. Bunu oynamak saçma değil mi? Evet. 7 manada olsam diğer tur bunu atabilecek olsam bunu oynardım ama şu an atamıyorum. O yüzden buna gideceğim kesinlikle. Bunu alacağım. Ve ya şunun gelmesine bayılıyorum bu arada. Bu da iyi. Size bir şey değil mi? Şu ikisi çok iyi bir saniye. Şu ikisi çok iyi. Bunu da alabilirim, bunu da alabilirim. Bunu alacağım değil mi? Bunu alacağım ya. Şunu ne kadar beğensen de bunu almak zorundayım. Ah be abi. Adamın 5 can olan bir şey yok değil mi? Braum 6 can. Trine'de 4. Tamam, buna gideceğim.
Bak, bir şey var.
Kasını sıksana ya kanka. Support minyakları ne diyorsun oğlum? <laughs> Dur kardeşim. <laughs> Kendine gel dostum. Sabah sabah turnuvadayız.
Hayır.
Bunu yapmaması gerekiyor mesela. Şimdi şey Trundle artı büyük alacak.
Destek.
En iyi öğretmen.
Harbi mi? Aga be. Üzüldüm. Keşke kontrol etseydin. Ben ona göre hazırlıklı şey yaptım. Sabah erken kalktım falan. Ya sabah erken kalktım dedim. Bir saat önce kalktım.
Öldükçe buz akıyor.
Bir saat değil ya. Yarım saat önce falan kalktım da. Öyle. Sen daha demin yoktun değil mi? Aynen. Yoksa kesin seni oynardım. Dönüş şans fucking abi kötü. Dur, bu iyi mi? Bu kötü ya, hayır. Kabul, bunu alamam. Bu daha iyi. Bunu alırım daha iyi. Abi bu kötü. Çekiyi vermedi ya. Bu Shelf kesinlikle almıyorum. Av alacağım. Av almayı planlıyorum. Buna gidemem. Buna yapabileceğim bir combo da yok elimde. Hem rakibin birinin canı az zaten. Tamam abi.
Ne soğuk durdurur bizi ne de ölüm.
Evet, Yerhane de birebir aynısı. Yerhane bu ilk kartlardan. Yerhane sonra geldi. Yerhane yer kartı falan öyle yani. Bunun statı var ama. Öyle bir fark var. Evet ya, ava adamsa saygılar. Ataklasam bloklar mı? Elim çok garip bu arada ya. Pas. Aa, aynen şey pardon, Yerhane dayanıklılık veriyor değil mi? 3, 6, 9.
Buz bana her şeyi gösterir.
Şuradan tıklayınca belli oluyor gerçi. Siz tamam. Bunu inmek istiyorum. Eğer train inmezse bunu atıyorum. Train inerse buza gömül. Sonra bakın ölüm kombosu. Yok. Buza gömül. Buz üstüne bakan ölüm yapacağım. Maç bitecek. Train inerse. Train inerse auto win şu an ya. Train insene kanka hadi. At train'i ya. Dostum at train'i. Train, train, fuck.
Tek hedef lazım.
Give me a target baby. Abi. Abi önemi yok şu an yani. Nasıl kazanabilir ki? Aklıma rakibim nasıl kazanacak aklına hiçbir şey gelmiyor. Ledros oynayabilir. Ama Ledros harici bir şey yok yani. Şu an afet atabilir. Ya dediğim gibi rakip kötü oynuyor. Yani söylemesi gerçekten hep rakip kötü oynuyor. Bir de oğlum 3 tane büyü mü atıyorsun? Oha kanka ya çok basit. Mistik atarsam ne yapacaksın? Veya bunu basarsam bin bir tane counter play'im var. 3 tane büyü nasıl aynı anda basarsın dostum? Dostum. Trundle kaç şey artı 3 kazanıyor değil mi bu arada? Artı 3 güç değeri.
Her yara
Evet işte destesinde bir Ledros bir de Hunharlık var. Onu atması lazım diye düşünüyorum. Onun hariç kazanamıyor.
Gel.
Boost'unu koydum. Manam da olacak yere. Fahron. Çünkü yani diğer şey yapmıyor. Ne kadar bir şey malta vermese de Fahron abi indik. Kanka futbolu uzun zaman önce bıraktım ya. Futbola bayağıdır ilgilenmiyorum. Eskiden bildiğim zamanlarda Messi falan biraz daha hoşuma gidiyordu. Ama yani ikisi de iyi adam <laughs> bildiğim kadarıyla. İkisi de kaliteli oyuncular. O kadar. Ahmet Kaya aynen kardeşim. Sabri Sarıoğlu.
Bir şey düşürdün. Her şeyi düşürdüm.
Hop. 2. Oğlum gizli sinerji intikam attık. Aşırı gizli sinerji bu arada. Bunu oynuyorsun sonra bunu iniyorsun. Aşırı gizli sinerji ortaya çıkıyor. Aman heal at geç işte ya. O ataktan maç bitiyor.
Damarlarımızda buz akıyor.
Aha sen buz tutturuyorsun değil mi Turbaş? Ben niye öyle bilmiyorum. Bu kartın haberdar bir saniye ne? Ha vulnerable'e gitti. Oğlum ben çok kötü oynuyorum ya. Peki bunu atarsam sonra afet atarsam maçı kaybederim. Tamam atakladım. Blok atıp afet atabilir. Bu da bir argüman ama yapmayabilir de.
Senden güzel totem.
Aga be little yiyor. Display mi attım? Nasıl ya? Ne yaptık? Yo yo.
Acı soğuk.
O da şeyden bahsediyorsan misplay değil yani. Bunların hepsini yapmam gerekiyordu. Yapabileceğim bir hamle yoktu. Ah be abi. Daha demin şey Aloof intikamı discardladı ya. Ondan kaybediyor. İkincisi mi var? Yapma be hocam. Vardı niye olmasın ki? Olabilir yani olması gayet mantıklı. Da kaç tane intikam oynuyordu? Oha. Aga bunu atması mantıklı değil bu arada ya. Bunu şu an fazladan iki hasar. O sadece bir can çekti bu arada. Bunu attığı için. Bunu atmaması lazım. Of, çok kötü oynuyorsun kanka ya. Neyse bana uyar. Bana uyar. Bana kötü oynaması uyar yani. Evet, daha artı 3 verme. Artı 3 artı 4 falan var. Biliyorum. Aynen. Abi şeyden çok korkuyorum. Afetten çok korkuyorum. Bunu oynamayacağım değil mi? Çünkü gerçekten afetten çok korkuyorum. Afet direkt coin flip'e kaybedebiliriz. Pasladım. Zaten 3 tane kartı var. Evet oynamak doğruydu. Hani oynamak kesinlikle doğru. Çok fazla mana yaktım ama hayat. Elim çok sıkıştı bu arada. GG mi kanka? GGVP. Leşbiye bakalım. Arkada bir leşbiye açayım. Bakalım ne yapıyor.
Leşbi izler, sonra da 10 bir ara veririz. Çünkü şey bitti yarın.
Dream.
Evet. Aa, ne oldu lan?
Came in, that was it.
Aga be, Leşbi de 57 izleniyor. Düşmüş izlenmeleri. Şimdi buradan abi 2-0 karşımdaki